Eslem, Hüseyin, sizin gözleriniz nerede?
Burada.
Eslem.
Burada.
Burnun nerede burnun?
Burada. Burada.
Ağzınız? Ah, Hüseyin ağzın nerede?
Burada.
Nerede?
Burada. Burada.
Elleriniz nerede elleriniz?
Burada.
Ah.
Mama da yok.
Hüseyin kulakların nerede?
Burada.
Ah, Eslem seninkiler?
Burada.
Saçlar nerede saçlar?
Burada.
Ah.
Mama.
Ayak nerede ayak? Ayaklar nerede?
Burada.
Elleriniz? Hüseyin senin ellerin nerede?
Burada.
Tırnaklar?
Kik kik.
Kıt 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 kıt. Kolun nerede Hüseyin'im senin?
Burada.
Senin anneciğim Eslem'im. Orada mı ya? Dişler nerede? Dişleri de bakayım bir. Ah.
A.
Öpücük atın şimdi. Aferin, alkış.
Ateş.